Herkese merhaba. Bugün sizlerle reenkarnasyon yani yeniden doğuş e, hadisesini biraz konuşmak istiyorum. E, reenkarnasyon, yeniden doğuş kavramı e, aslında bilinçle alakalı bir hadisedir. Yani reenkarnasyonda, yeniden doğuş sürecinde özne hiçbir zaman fiziksel varlık değildir arkadaşlar. Bilinçtir. Kolektif bilince ait her bir zerre işte varlıktaki dağılımı ifade etmektedir. Yani bizler aslında tanrısal bilincin, tüm varlığın birlik bilincinin her bir zerre haline gelmiş haliyiz. Ve bu zerre halimizle biz yaşadığımız her deneyimle tanrısallığa, yani saflığa, yani uyanışa doğru bir yolculuk içerisindeyiz. Şimdi bu yolculuk içerisinde deneyimlediğimiz sayısız duygusal hal var. Sayısız duygusal hal içerisinde doğal olarak şu andaki üçüncü boyut aleminde bir dualite, bir ikililik içerisindeyiz. Bu duygusal halleri zaten e, çok fazla bir kümeleştirebileceğimiz bir durum yok. İyi, kötü, doğru, yanlış e, vesaire şeklinde. Şimdi kötü olan tüm duygusal hallerin tanrısal saflığa, uyanış haline taşıyabilmemiz için bizlerin bu negatif tüm yükleri arıtmamız lazım arkadaşlar. Bu arındırma işlemi bizim dünya hayatında tekamül adı altında geçen ruhsal varlığımızın, enerjisel varlığımızın, fiziksel varlığımızı yalnız bir kanal, bir e, deneyim sahası, bir avatar olarak kullanmasından ibaret. Yani biz bilincimizle yaşadığımız her olayı aslında fiziksel varlığımızla deneyimleyip bilincimize aktarıyoruz. Bir kere her şeyden önce şunu düşünün. Bilinç olmadan fiziksel varlığımızın ne anlamı ifade eder ki? Hiçbir hükmü kalmaz. Hiçbir hükmü kalmayacağı gibi zaten kesinlikle organik bir süreç içerisinde de bulunamayız. Yani şimdi her ne kadar insani bir bilinçte olmasa da bitki ve hayvanların dahi bir bilinci var. Her ne kadar otomatik bir organizasyon içerisinde e, onlarınki dönse de içgüdüsel anlamda ama nihayetinde onların bile bir bilinci var. Şimdi buradaki anlatmak istediğim süreç bizim kendi varlığımızda biz o kolektif bütün bilinçten oradan ayrılıp bir deneyim sahası oluşturabilmek adına bu dünyaya bedenlendiğimizde bizim aslında oradaki mevcut bilincimizden, yani ruhsal varlığımızda düzeltmemiz gereken, saflaştırmamız gereken tüm organik negatif halleri arıtma mücadelesi için bu dünyadaki varlığımızı yaşıyoruz.
Eğer zenginlik, fakirlik, hatta bu bir dönem komedi unsuru bile oldu. İşte e, fiziksel görünüm, işte kin, nefret, güzellik, e, riyakarlık, nefret, kıskançlık, onun karşısında cömertlik, e, iyilik, güzellik. Şimdi bunların hepsi aslında bizim varlığımızı oluşturan ana duygusal haller, ana zihinsel haller. Ve bunların aslında hiçbirinin zamanı yok. Fiziksel varlığı yok. Yani ben sizin birine duyduğunuz sevgiyi veyahut da nefreti bana bir poşette verin desem bunu hanginiz yapabilirsiniz? Hangimiz yapabiliriz? Hiçbirimiz yapamayız. Onun için aslında tekamül eden arkadaşlar fiziksel varlığımız değil, bilincimiz. İşte bu sebepten zaten ölüm hadisesi gerçekleştirdiğin, yani ölüm hadisesi gerçekleştiğinde zaten fiziksel varlık doğal olarak ee, toprak altına giriyor ve bilinç sonsuz bir şekilde yukarıya çıkıyor. Onun için aslında ben fiziksel varlığımızı, fiziksel varlığımız içerisindeki ruhsal halimizi bilincimiz olarak değerlendiriyorum. Zaten bu fizyolojik olarak da baktığımızda fiziksel varlığımızda sayısız hücremiz belli zaman periyotlarında zaten devamlı vazifesini tamamladıktan sonra ölüm hadisesini yaşıyor ve çoğalarak tekrardan mevcut ölmeden önceki o bilgisini yeni hücreye aktararak devam ettiriyor. Aslında bilinç hali içerisinde aynı şey geçerli. Hücrenin her mesela bütün organlarımızdaki hücrelerin hepsinin vazifesi farklı ve hepsinin vazifesinin farklı olduğu gibi hiçbiri birbirinin vazifesini yapmıyor. İşte arkadaşlar bilinç için aldığı fiziksel beden aynı bu şekilde arkadaşlar. Yani biz bir nefret, bir öfke enerjisini varlığımızda yaşıyorsak o öfke ve nefret enerjisiyle ilgili tüm yaptırımları pozitif, yani saflaşma ve iyilik, güzellik haline dönüştürme ile ilgili tüm deneyimleri, tüm ağır yükleri ve ruhsal planın organizasyonu dahilinde, yüce yaratıcının izni dahilindeki ruhsal planın tüm organizasyonu dahilinde bizim nefret ve öfke duygularımızla ilgili yaşadığımız onların tüm negatif yükü, tüm yaşadığımız negatif hadiseler aslında bize diyor ki bak sen negatif bir enerji içerisindesin, bunu pozitife dönüştürmen lazım. Bunu pozitife dönüştürebilme süreci içerisindeki yaşadığın tüm imtihanlar aslında pozitife, iyiliğe, güzelliğe, o içindeki negatif enerjiyi dönüştürebilme hadisesinden ibaret. Ama şimdi asıl konuya geliyorum. Bunu ortalama olarak altmış, yetmiş, yetmiş beş yaşın yaş olarak bunu bir ortalama haline getirelim. Düşünün arkadaşlar, doğdunuz, Zaten on iki on üç yaşına kadar ancak kendimizi biliyoruz, bilmiyoruz. Ondan sonra bir koşuşturmalar, bir telaşlar, zaten ortalama yaş ömrü yetmiş yetmiş beş diyorsun. Ben de dahil olmak üzere hepimiz için söylüyorum. Arkadaşlar, tüm negatiflerimizi, ya bunun içerisinde kıskançlık, kin, öfke, nefret, e, kıskançlık, riyakarlık, yalancılık ve aklınıza gelip gelebilecek şu anda hani ben çok da uzatmak istemiyorum. Tüm negatif duygularımızın hepsini bir hayat içerisinde bilinç noktasında söylüyorum. Tamamıyla kontrollü bir hale getirme noktasında diyorum. Başarabiliyor muyuz? Yani biri bizi sinir ettiğinde hemen hmm, hayır bunu kontrol etmeliyim. İşte birini kıskandığımızda işte bunu hemen kontrol etmeliyim. İşte trafikte gidiyoruz, arkadan kornaya basıyor, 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 basıyor. Hayır, bu bir imtihan. Bunu her an zerre şaşmadan başarabiliyor muyuz? İşte arkadaşlar bir yaşamda bunu başaramıyoruz. Bu sebepten dolayı reenkarnasyona, yani yeniden doğuş hadisesine, bilinç noktasına baktığımızda aslında tekrar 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 bu dünyaya gelen kişi fiziksel varlığımız değil. Yeni bir fiziksel varlıkta negatiflerimizi pozitife dönüştürebileceğimiz bir kompozisyon yarattığımız fiziksel varlık sadece bir araç. Yeniden doğuş hadisesini yaşayan aslında daimi bir şekilde bilincin kendisi arkadaşlar. İşte bu noktada bilinç kendini tamamıyla saflaştırma, tamamıyla tanrısal bir uyanış haline gelene kadar bu hadiseyi yaşamakla mükellef ve yaşamak zorunda. Çünkü tanrısallıktan ayrılan saf enerji organik deneyim içerisine girdiği andan itibaren arkadaşlar düalitenin kurbanı. İşte bu düalite içerisinde ikiyi birleme hadisesinde tamamıyla saf, tamamıyla uyanmış, tamamıyla ruhsal bir bilinç haline gelene kadar fiziksel varlığımız içerisinde bu uyanış hadisesi, bu tekrar doğuş hadisesi arkadaşlar devam etmektedir. Ve bir de şöyle bir durum var ki hani bu belki e, biraz kabullenmekte e, zorlaştırıcı bir durum ama bu yine bilinçle alakalı arkadaşlar. Çünkü bilinç ne ise fiziksel varlık o şekilde hareket eder. Bilinç ne ise fiziksel varlıktaki yansıma bu şekilde olur. Bilinç ne ise karşınızdaki kişiye, çevrenize, sosyal hayatınıza, iş hayatınızda kişilere öyle davranırsınız arkadaşlar. Neye geleceğim? Bir insan bütün hayatı boyunca arkadaşlar bir kötülük, bir nefret, devamlı bir zarar hali içerisine ve e, hiçbir şekilde bir düzelmeme noktasında direnerek tüm çevresine, kendisine devamlı zarar verme ve bu eğilimde olduğunda arkadaşlar bir sonraki işte o yeniden doğuş dediğimiz hadisede çok küçük yaşta veyahut da orta yaşlarında çok ciddi imtihanlara, çok ciddi e, zorluklara maruz kalıyor. Bizim hani çok şimdi detayına girmeyeceğim ama bazı kişiler bunu anlayacaktır. Televizyonda izlediğimiz e, çok işte böyle e, acı halleri görüyoruz. Çok küçük yaşta çocukların yaşadığı <clears throat> pardon hadiseleri görüyoruz. Arkadaşlar e, Kur'an'da bile aslında çok net söylüyor. Akıl, mantık, devamlı buna bir yönlendirme var. Sizce yüce yaratıcı, yüce Allah ve onun komple idari planı dediğimiz ruhsal alem o ufak çocuklara veyahut da bu kadar zengin fakir, bu kadar yoksulluk, bu kadar zorluk, bu kadar işte düalite içerisinde bize insani olarak dengesizlikmiş gibi gözüken tüm hadiselere neden müdahale etmiyorlar? Yani onlar görmüyorlar mı bizim insani olarak görüp de aa bir saniye ya burada bir adaletsizlik var, burada bir yanlış var dediğimiz durumda neden onlar müdahale etmiyorlar? Allah kitapta, Kur'an-ı Kerim'de ve tüm dinlerde ezoterik öğretilerin tamamında zulmü yasaklıyor. Zulmedene lanet ediyor arkadaşlar. Peki bu kadar zulme neden müdahale edilmiyor? Neden üzerine şimşekler düşmüyor? Neden o anda eller ayakları kopmuyor? Arkadaşlar, bilinç saflaşana kadar, bilinç ruhsal idrak haline, tanrısal idrak haline ulaşana kadar. Bakın burada tanrısal idrak halinden kastım tanrı olmak değil arkadaşlar. Bunu lütfen yanlış anlamayın. Tanrı'nın öz enerjisinden, Yüce Allah'ın öz enerjisinden ilk kopma halindeki saflıktan bahsediyorum. İşte o saflığa tekrardan geri dönene kadar bilinç bu fiziksel varlığıyla oluşturduğu deneyim sahası içerisinde tüm negatiflerini pozitif yapma mücadelesi, uğraşı içerisinde olacak arkadaşlar. Yoksa bizim bu hayatımızda, altmış yetmiş yıllık hayatımızda bu kadar iniş çıkışa ne gerek vardı? Neden iş hayatında bu kadar sıkıntı yaşıyoruz? Neden sosyal hayatımızda bu kadar sıkıntı yaşıyoruz? Aile hayatımızda sıkıntı yaşıyoruz? İşte bir para derdi, işte bir e, ego derdi. Arkadaşlar bunun bir sebebi var. Yoksa yüce yaratıcı bizi e, hani Kur'an'da yazıldığı e, tanımıyla arşa oturmuş bir şekilde acaba Murat bugün işte e, hangi kıyafeti giyecek? Acaba Murat işte bugün iş yerinde bu arkadaşıyla tartışacak mı? Acaba arkadan korna basan arabaya bugün sinirlenecek mi? Arkadaşlar bu kadar basit bir e, kompozisyon içerisinde yaratılış olamayacağı düşüncesindeyim. En azından ben kendi adıma. İşte bu sebepten dolayı arkadaşlar çok da uzatmak istemiyorum. E, reenkarnasyon, yeniden doğuş dediğimiz hadise Bizim işte bir önceki hayatımda işte hani komedide komedi unsuru da oldu demiştik. İşte e, işte zengin gelen işte fakir, fakir gelen işte bir dahakine zengin, işte bir dahakine e, çok yakışıklı olmayan daha yakışıklı, diğeri çok güzel olmayan daha güzel, diğeri uzun boyluydu kısa boyluydu. Arkadaşlar inanın fiziksel olarak, maddi olarak bize verilen ve sahip olduğumuz her ne varsa, boy, zenginlik, tip, hepsi bunların bizim negatif yönlerimizin pozitife dönüştürülmesiyle alakalı bir deneyim sahasından başka hiçbir şey değil arkadaşlar. Bizim bilinç olarak bir özgüven eksikliğimiz varsa, bizim bilinç olarak bir fakirlik psikolojimiz varsa, işte maddiyat da yani fiziksel olarak tamamıyla bunları o bilinçte pozitife çevirmeye yönelik bir pozisyonla bu dünyaya geliyoruz arkadaşlar. Ve tekrardan bunu paylaşarak videoyu sonlandırıyorum. Arkadaşlar, tekamül eden fiziksel varlığımız değil, bilinçtir. Yeniden doğuş hadisesini deneyimleyen fiziksel varlığımız değil, bilinçtir. Bunu bu şekilde e, en azından bu pencereden baktığımızda e, çok çok daha e, ikna edici ve çok çok daha akıl ve mantık çerçevesinde daha makul geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. E, bugünlük paylaşımım bu kadar. E, düzenli olarak paylaşımlar yapmaya devam edeceğim. Kendinize iyi bakın. Sonsuzluğa yürüdüğümüz bu yolda meşalemiz vicdan, ışığımız sevgi ve akıl olsun. Görüşmek üzere. Sevgi ve saygılarla.